Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam da hayırdır?
Küçük bir yanlış anlaşılma olmuş, onu düzeltmeye geldim.
Ha, sen Yusuf'sun.
Ben Yusuf'um.
Amca. Kim bu arkadaşlar?
Tanıştırayım. Bunlar seni bıçaklayan arkadaşlar.
Öyle mi? Arkadaşlar çok sevindim sizi gördüğüme. O zaman amcacığım hesabı kapatalım değil mi?
Anne, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii canım tabii. Gel. Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Anne, gidelim buradan. İstanbul'a dönelim.
Ee, ama sen...
Anne bak, ben burada Gülendam sayesinde yaşayabildim. Şimdi o yok. Ve biliyorum ki geri gelmeyecek. Ben de buradayken onu her gün görüp hiçbir şey yaşanmamış gibi devam edemem. Gidelim anne buradan. Hem biz kaldıkça bir sürü sorun çıkıyor.
Haklısın. Ben de hiç kimseye sorun yaşatmak istemiyorum. Ama sen burada düzeldin. İstanbul'a dönersek tekrar uyuşturucuya başlarsın diye çok korkuyorum.
Anne ben temizlendim artık. Merak etme, bir daha kullanmayacağım. İstanbul'a dönelim. Kendimize yeni bir hayat kuralım beraber.
Tamam. Gidelim. Sabah erkenden çıkalım yola. Zaten benim de Mehmet Ali ile savaşacak gücüm kalmadı artık. Gidelim.
Seninle konuşmamız lazım Mehmet Ali.
Eğer Bahar'ın evlenmesiyle ilgiliyse baştan söyleyeyim dinlemem.
Hayır, ailemizle ilgili. Ve Zehra ile ilgili. Farkında mısın? Zehra buraya geldiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı. Sen eskiden de sinirli bir adamdın. Ama iyi bir babaydın. Ve Bahar bunu hiç hak etmedi. O sadece evlenmek istedi.
Ben kızımı emanet ettim ona. Emanete hıyanet eden bir adamla evlenilmez.
Mehmet Ali, mesele o adam değil. Senin aşka tahammülün yok. Senin gibi kızlarının da canı yanacak diye korkuyorsun değil mi? on sekiz yıllık bir evliliğimiz var. Öyle ya da böyle. Tam on sekiz yıl. Biz bir aile kurduk. İki tane kız çocuğu yetiştirdik. Şimdi bunu yıkmaya değer mi? Son kez söylüyorum sana Mehmet Ali. Yuvan dağılıyor. Kendini toparla. Ailene sahip çık. Ha, Zehra buradan gitmeden olmaz diyorsan, o da inatla gitmiyorsa, şunu bil ki böyle yaşamaya daha fazla katlanamam. Kızlarımı alır giderim buralardan, haberin olsun.
Seni burada bulacağımı biliyordum. Bazen bu deniz fenerinde yaşadığımız eski günleri çok özlüyorum. O Zehra'yı, o Mehmet Ali'yi. Keşke o büyük aşkımızı yaşatabilseydik. Ama hayatta hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor.
Peki Cüneyt, hani eski kocan, kafam karıştı demiştin İstanbul'da. Madem aşkın bu kadar büyüktü, yani onu nasıl sevebildin?
O öyle bir şey değildi. Belki tam olarak anlatamadım sana o gece. Ben çok zor günler geçirdim Mehmet Ali. Çok büyük travmalar yaşadım. O sadece bir kurtarıcıydı benim için. Hepsi o kadar. Aşk dersen ben sadece iki erkeği sevdim. İlki sensin.
Peki diğeri?
Diğeri oğlum. Lütfen anla beni Mehmet Ali. Ben sana acı çektirmemek için babamın cenazesine bile gelmedim. Ama oğlum çok kötü durumdaydı. Onu buraya getirmekten başka çarem yoktu. Belki oğlumu kurtardım ama bir sürü insanın hayatını alt üst ettim. İkimizin yüzünden onlar mutsuz oldular. Bunu yapmaya hakkımız yok.
Ben, ben de böyle şeyler yapmak istemedim. Ama, ama kendimi kaybettim. Sen tekrar kasabaya dönünce kabuk bağlamış yaram yeniden kanamaya başladı.
Biliyorum. Sana çok büyük acılar çektirdim. Sen de sadece bana çektirseydin bir şey demezdim. Ne desen ne yapsan haklısın. Ama bu böyle gitmeyecek. Ben anladım ki ben burada olduğum sürece hiç kimse huzur bulmayacak. Ben gidiyorum Mehmet Ali. Oğlumu alıp İstanbul'a dönüyorum. Hoşça kal.